Evet arkadaşlar, herkese selamlar. LifePo4 pilimizi aldıktan sonra bir 4-5 gün geçti arkadaşlar. Aracımızı ara ara sürekli kullanıyoruz. Şu an aracımızın batarya kapasitesi %10 kaldı arkadaşlar. Bu %10 kalan bataryayla şu ana kadar 35 kilometreye yakın yol yaptık. Evet, şu an gittiğimiz rotada arkadaşlar bataryamızı sonuna kadar bitireceğiz. Toplam kilometreyi ben size söyleyeceğim. Toplamda kaç kilometre aldığımızı. Şu an aracımızın batarya kapasitesi 10.8'e ampere kadar düştü arkadaşlar. 54 amperden. Bakalım toplamda totalde kaç kilometre yapacağız ama arkadaşlar biz bunu yaparken 3 kişi, 2 kişi, 3 kişi böyle aracı yüklü bir şekilde kullandık. Bir de gittiğimiz rotalar düz rota değildi. Çok böyle inişli çıkışlı rotaydı. Bakın ekrana da veriyorum şu an. Gerçekten de çok sağlam rampalarda sürdük. Ona rağmen şu an 35 kilometreye yakın bir menzildeyiz arkadaşlar. Hatta bakayım en son 31,5 kilometreydi. Ne kadar yapmışız onun üstüne hemen bakayım size söyleyeyim arkadaşlar. Evet, 4 kilometrede buradan, 4,5 kilometreye yakında buradan arkadaşlar. 36 kilometreye yakın bir yolumuz var yaptık şu ana kadar aracımızla. Şu anda da pil kapasitemiz 10.3, 54 amperden 10.3 amper kadar bir pil kapasitemiz kaldı. Batarya kapasitemizin toplamda %19'u kadar bir kullanım durumumuz var arkadaşlar. Sanırım bir 10 kilometre içinde falan şarjımız bitecek. Şarjımız bitince de zaten şey yapacağız. Diğer gruptaki jel aküler var. Onların şalterini açacağız. Onlarla devam edeceğiz yola. Tabii bu arada arkadaşlar aracı 2-3 kişi kullandık ama arkada da jel grubu var. 60 amper. 6 tane. Onlar da nereden baksanız 60-70 kilo da oradan gelir. Yani aracı aslında bayağı bir 3 kişi 4 kişi gibi bir ağırlıkta kullanmış olduk. Evet, biz de şu an Aydos istikametine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu yolları bilenler bilir. Bayağı bir rampalı, inişli çıkışlı yollar. Arzu serbest.
Pilimizi komple bitirip geri döneceğiz kısmet olursa. Bakalım kaç kilometre bizi götürecek. Sanırım 45-46 kilometre civarı olacak gibi geliyor bana ama tam net rakamı size birazdan bildireceğiz. O yüzden de sağdan sağdan gidiyoruz. Aracın çünkü şarjı keserse bir anda tak diye yolda kalmayalım diye. Zaten o zaman hemen diğer jel akülerin bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Diğer jel akülerin sigortasını açacağım. Şu üstteki mavi olan LiFePO4'ün sigortası arkadaşlar. Evet. Arzu, çok az bir menzilimiz kaldı. Pillerin vereceği.
Şu an şeyi merak ediyorum, yani pil tamamen kendini nasıl kapatıyor sürüş halindeyken, onu çok merak ediyorum.
Evet, batarya kapasitemiz 1.6'ya kadar düştü. 1.6 ampere kadar düştü arkadaşlar. %3 batarya kapasitesi var şu an. Evet, kritik sınırdayız. O aracımızın voltajı da düşmüş. Evet, bakın görüyorsunuz. Şu an tabii hafif bir yokuşta çıkıyoruz. Voltaj da düştü arkadaşlar. Kırmızı ibre gösteriyor. Şu an 64 volt gösteriyor. Yani her an için eli kulağında aracın şarjı bitebilir. Enerjiyi kesebilir araç. Toplamda kaç kilometre yaptık? Hemen bakalım arkadaşlar şu ana kadar. Hemen geçiyorum. 13 kilometre, 13,5 kilometre, 31,5 kilometre ile çıkmıştık. 44,5 kilometre ediyor arkadaşlar. 44-45 kilometre ediyor arkadaşlar. Evet, 45. kilometredeyiz şu an ve artık şarjımız neredeyse sonlara doğru yaklaştı. Pil kapasitesi, remain kapasitesi 1.6 diyor.
Yemin ederim araba çekişten düştü.
Bunları ekrana vereceğim. Araç çekişten düştü mü Arzu?
Düştü.
Düştü değil mi?
Çok.
Birazdan evet. <laughs> Evet.
Evet, birazdan zınk diye durabiliriz.
Birazdan durabiliriz arkadaşlar.
Ama işte öyle bir sakil bir yerdeyiz ki.
Evet, evet. Biraz ters bir yere geldik. Doğru söylüyorsun Arzu. İstersen biraz daha devam edelim. Sonra dönelim istersen bir yerden. Dön canım. Heh, süper.
Solda serbest.
Güzel. Evet arkadaşlar.
Yani sağdan <laughs> sağdan.
Sağdan sağdan gitmeye devam edelim.
Evet. Çünkü tam böyle araba çekişten de düştü.
1.1 diyor.
Evet.
Araç çekişten düştü değil mi Arzu?
Evet, her an kesebilir yani.
Kesebilir, kesebilir.
Ağırlaştı.
Soldan devam edeceğiz hayatım.
Şu an yokuş aşağı olduğumuz için.
Gelenler var. Buradan soldan devam edeceğiz. İstersen bir ekle.
Ay geçti.
Neyse devam et, devam et. İleriden döneriz. Devam et.
Buradan dönüyorum.
Dön, dön. Buradan dön.
Ne tarafa doğru gidiyorum?
Tam sola yapacaksın. Tam sol. Yavaş. Tam sol. Evet, devam et. Heh, güzel.
Okey. Bir yerden sağ tarafa geçeceğim zaten.
Aynen.
Evet, aracı şu an pilleri sonuna kadar zorluyoruz arkadaşlar. Yani bitmesi için, enerjiyi kesmesi için sonuna kadar yükleniyoruz araca. Oo. Evet, bakın pil boş uyarısı veriyor şu an.
Zaten <laughs> gitmiyor.
<laughs> Araç gitmiyor değil mi Arzu şu an?
Gitmiyor yani.
Evet, araç gitmiyor gerçek. Oo, evet, batarya kapasitesi arkadaşlar 0.5 amper.
Tamam.
Evet, bakın uyarı verdi.
Burada bitti. Bitti.
Protection cell under voltage.
Kendini kapattı.
Evet, çok çok az. Evet arkadaşlar, voltajımız şu an sıfırladı. Görüyorsunuz. Bakalım kaç kilometre yol yaptık toplamda. Evet, 14.6 kilometre, 31,5 daha. Evet arkadaşlar, tam 46.1 kilometre yol yaptık. LifePo 4 54 amper akülerimizle. Ama yaptığımız rota inişli çıkışlıydı. Sürekli rampalar vardı. Arkada da jel akü grubumuz var. 60 amper 6 adet ve aracı 2 kişi ve 3 kişi kullandık. Ekseriyatla ona rağmen 46 kilometre yol yaptı. Arzu, ne düşünüyorsun? 54 amper 46 kilometre yol yaptık.
Gene iyi. Ben o kadar da beklemiyordum ama performansı iyi sergiledi.
Güzel değil mi? Gerçekten çok güzel performans sergiledi arkadaşlar araç. LifePo 4 pillerle. Demek ki Arzu, düz bir yerde zeminde gitsek 50 kilometreyi geçecek.
Rahat geçer. Çünkü biz yokuş çok zorladık.
Öyle değil mi?
Geçen gün de bir rampa zorladık.
Evet. Evet, onları da zaten size ekranda verdim arkadaşlar. Gerçekten bizim oradaki başı büyük rampalarını çıktık. Çok dik rampalarda. Ona rağmen bu kadar irtifa, elevation almamıza rağmen 46 kilometre gerçekten başarılı bir rakam. Arkadaşlar, siz de aracınıza LifePo 4 pili uygun fiyata yaptırmak isterseniz Seta Power Sertaç Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bu videodan şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.